Farming, iki farming, üç farming, dört farming, on dört farming, bana bir tane farming. Hop hop. <laughs> Vay kardeşim, hayırdır sen böyle şıklatıyorsun, oynuyorsun.
Abi ben vallahi sen girişi yapınca oynayasım geldi, yemin ederim. Bak çalış.
Abi bizim farming olayımız biliyorsun tüm hızıyla devam ediyor.
Aynen abi.
Arayı vuracağız.
Vallahi çalışasım gelmiyor. Oynayasım geliyor. Hop.
Aynen. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
İyi.
Yeni bir farming macerasına yine yeni yeniden atılıyoruz.
Aynen abi.
<laughs> Ne yapacağız şimdi Sarp'cığım? Bu tarlaların hali ne böyle abicim, ne böyle?
Bir-
Bak burası taklaya gelmiş bu tarla.
Abi tarlalar biraz sakat. Ee, o yüzden bizim acilen ne yapmamız lazım biliyor musun?
Aynen.
Çim lazım.
Abi odun olayına <laughs> odun olayına gireceğiz. Arkadaşlar bu arada güzel bir e, öneride bulunmuşsunuz. Abi biz bunu niye ön tarafa takmamışız ki? Bak ne güzel.
Değil mi?
Önden çimleri kesiyor abi. Arkadan da topluyor.
Evet.
Yalnız Sarp'cığım, aynen.
Arkadan toplamıyor abi.
Şimdi biz tarlayı bırakalım abi. Tarla kalsın böyle.
Biz bir ineklerimizin yanına gidelim.
Yok, ineklerin yanına değil abi. Şeye geçelim biz. Gel gel.
Ne abi?
Taklacı. Abi ben buldozer aldım.
Geliyorum.
Oğlum araçlar var ya her yerde ya.
Vay.
<laughs> Bir ara onları toparlayalım.
Abi. Bir bakayım abi.
Görüyor musun abi?
Bir, bir deneyeyim bakayım abi onu. İyi mi bakayım?
Abi bul, bul, buldozerimi görüyor musun? Nasıl?
Vay abi.
Sıkıntı yok. Şimdi abicim buraya bir birkaç tane ağaç çekelim değil mi?
Aynen aynen.
Kök
Vay.
şekil değil mi kardeşim?
Bayağı abi.
Abicim bununla biraz daha rahatladık ya.
Hop.
Sen de tabii ki şeyle ara gazı vereceksin abi. Traktörle yardımcı olacaksın.
E, kapağı nasıl açıyoruz abi?
Abi mouse'un sağ tuşuna basılı tut. Sağa sola oynat bakayım. Evet, gördün mü abicim?
Oo. Sakat. Evet abi, çok güzel.
Abi buldozerim şekil, önünden çekil kardeş.
Bu da bayağı güzelmiş ha.
Hadi abi işe koyulalım. Aynen aynen güzel.
Hop abi dur, spin atıyorum. Lan spin atıyorum.
Dur aşağı düşürme sakın.
Hop lan <laughs> taklaya git.
<laughs> Şimdi Sarp'cığım biz buraya ağaç alıp yakınlara bir yere ekelim.
Evet abi. Abi bence bak bu meşe ağacı. Biz direkt bunu bence taklaya getirelim.
Abi onu alacağız da şimdi. Sarp'cığım o rüzgar gülü falan alacağız abi.
Evet abi.
bir milyon iki yüz bin euro. Rüzgar gülüyle kapatacağız. Şimdi köknar mı en fazla veriyordu?
Meşe galiba abi. En kalın olan, dur bakayım hemen.
En kalın olan meşe.
Tamam, meşe abi.
Meşe mi diyorsun abi?
Evet, yapıştır.
Şimdi bazı taklitçiler demiş ki abi siz niye dibine koymuyorsunuz diye.
Abi burada meşe var ama.
Aslında var değil mi ya?
Abi dur.
Ya biraz ben şey için dedim ya.
Dibine koy cidden. Buraya koysana.
İşte koyamıyorsun abi. <laughs> Şu an seni görüyorum zaten.
Ha koyamıyor musun? Ha şuraya koy, tamam, en yakın bura.
Koyamıyorsun abi, koyamıyorsun. Çok yakına kabul etmiyor bak şimdi. Şöyle uzağa geldiğimiz zaman ağaç beliriyor. Keşke yakına koysam abi, ben bu gölün etrafını komple ağaçla <laughs> çeviririm.
Hey. Abi ineklerimize ye- yemek verecek miyiz bu bölüm?
Ya o zaman şöyle mi yapalım? Abi ineklerimize yem vereceğiz.
Abi ayrıyetten inekleri çağırabiliyormuşuz ıslık çalıp, öyle bir yorum gördüm ama unuttum ya. A sanki sıfıra basıp gibiydi, hani korna gibi bir şeydi.
Şöyle şu araya da bir tane koyalım. Neyse şimdi
Böyle ıslık çalma yok ki oyunda ya.
abi ıs- ya ıs, abi trollemişlerdir <laughs> seni ya.
Değil mi ya abi? Ben gene trollendim.
Aynen, aynen abi.
Ulan saf çocuğum abi.
Seni seni çok pis trollemişler. Sarp'cığım bak o ileri bir tane ağaç diktim.
Evet abi.
Onu sen bir hüplet abi.
Yapıştırıyorum. Nereye abi?
Abi tam ileri bak karşıda. Yani benim kepçenin baktığı yerde.
Bu mu? Ha bu mu?
Hop bir dakika.
Abi doğru yerde miyim?
Abi orada bir yerdeydi işte ya. Bir bakarsın. Ya kes abi kafana göre kes ya.
Tamam tamam, bu bu.
Aklına hangisi yatıyorsa kes kardeşim. Oğlum ne iş lan dur. Ağaç alalım. Ulan o taklaya geleceğim. Taklaya geldim Sarp.
Abi. No.
Sarp taklaya geldim abi.
Abi ulan yan yattı ulan. Engin Altan düz yatan, Bülbül T V yan yatan dedik ama bu sefer oyun portal yan yattı.
Abi taklaya geldim.
Abi şunu...
Kelimenin tam manasıyla.
Hop. Dur ben sana bir, bir dakika seni kurtaracağım.
Hop hop kalkacağım. Ulan işte bu. Taklacıların kralı kardeşim. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok mu diyorsun?
Biz ne taklalara gelmişiz be.
Abi geliyorum.
Abi aldım ben. Düzelttim.
Tamam abi olsun, ben gene de geliyorum.
<laughs> Sen, sen, sen beni taklaya getirmeye mi geliyorsun? Dur lan dur taklacıyı. Şunu bir alalım.
Ulan ben de riskli bir adamıyım.
Bir dakika. Abi yapıştır ona.
Abi bu nasıl bir şey ya?
Abi çok takılıyor ya bu ağaca. Bir dakika dur.
Hop lan abi tak.
<laughs> Ya biz bu bölüm inekleri besleyelim ama şuradan birkaç ağaç söğüşleyelim dedim sana.
Şunu bir ben uzağa götüreyim ya. Sen meşeyi al, meşeyi.
Oo evet ben onu alayım abi. Bir dakika geliyorum.
Ya bir ya bu rulo şeklinde ağaç mı olur ya?
Hop lan oğlum ne biçim? Lan bir dakika. <laughs> Abi rulo şeklinde diyorsun da ağaç bildiğin yuvarlak olur ama.
Abi taklaya geldim ben.
Hayırdır?
Ağaç kaldı abi.
Ciddi misin? Dur alırız ya.
Aynen. Abi sen şunu al da.
Oo görüyor musun kardeşim?
Hadi abi hadi.
Gel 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 gel.
<laughs> Oho, helal olsun be.
Serbest. Abi çekerim. Çok pis köknar çekerim. Köknar mıydı bu?
Meşe.
Meşe mi? Çok pis meşe çekerim. Sıkıntı yok.
Bak.
Köknar da olsa problem değil.
Kaç para gelecek bak.
Bir dakika yapıştır kardeşim.
Dur oğlum dur. Güzel para kaldıracağız buradan. Hadi.
Hadi.
Oğlum arsayı marsayı şeyi tarlayı falan büyüttük ama işte inek çiftliği falan bir ton paramız gidiyor ha.
Evet.
E giderimiz de çok. Bunların bakımları falan filan.
Aynen aynen.
E, öpücük vermiyoruz abi. Para veriyoruz yani sonuçta biliyorsun ya.
Aynen abi. Çok biz sakata geleceğiz.
Taklitçi.
O yüzden yolla abi bana.
Abi yolluyorum. Lan oğlum sen de bak yapışma bana. Oo.
Evet abi. Sola çek. Sola çek.
Şöyle bir açalım abi. Evet göm. Göm kardeşim işte bu yüz yetmiş yedi bin euro.
Kaç bindik?
Abi yüz otuz küsürdük. Yani yine nereden baksan bir kırk bini devirdik abi.
Çok güzel abi. Sen şimdi şuna bir vur abi.
kırk bin euro. Gerçek hayatta da böyle olsa keşke.
Değil mi?
Değil mi? Senle biz <laughs> senle biz
Senle biz bir giderdik, bir ağaç keserdik, ittirirdik abi biz.
aynen aynen. Abi.
Sen şu benim aracı bir kapsana abi.
Abi senin <laughs> aracı kapacağım. Taklaya geleceksin.
<laughs> Abi.
<laughs> Abi bu nasıl bir şeydi ya?
Ulan yan yattım.
Abi dur dur alacağım seni dur. Abi bende dozer var artık sıkıntı yok.
Sen takmaya gel.
Sıkıntı yok da ben de sıkıntıdayım.
<laughs> Aha kurtuldum be, helal olsun.
Dur ya dur dur. Abi bana bir oradan
Ulan Speed Ties kardeşi.
hop taklaya geleceğiz. Hadi bakalım.
Dur.
Yapıştır abi bana.
Geliyorum dur.
Hop.
Abi hazır mısın?
Hazırım abi. Born ready. Hadi bakalım. Yok lan tamam kurtuldum taklacı. Hop <laughs> dur lan dur. Ulan sen de var ya.
Evet abi.
Takla attıracak yer arıyorsun. Dur bakayım.
Abi şimdi bir dakika ben ee, ne yapayım?
<laughs>
Şu çimleri toplayayım mı?
Abi sen çimleri toplamaya başla ya. Sarp'cığım ben şurayı bir alacağım. Hop bir dakika. Şöyle bir kapalım abi. Kapalım. Evet evet çok güzel çok güzel. Yapıştır kardeşim. Hop bir dakika dur.
Yapıştır yapıştır taklaya gelme.
Abi parayı kapacağız. Dur bakalım. Oğlum bırak hadi bırak. Hop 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 hop. Evet. Hadi bakalım. Ne verecek bir göreceğiz şimdi. yüz ne bileyim abi ben yüz yetmiş yedi binimiz var Sarp'cığım.
Ne vereyim abime? Olaya akacağız.
Oğlum gir aşağı. Aşağı düş hadi. Ya bunları da aşağı atmak çok zor ya. Şeyi özellikle bu köknar mıydı bunun ismi?
Vallahi ama.
Meşe miydi kök? Evet. iki yüz iki bin.
Yemin et.
Aynen. Abi yapıştırıyorum kardeşim. Sıkıntı yok. Şu ortadaki ağacı da alayım. Sen çimenleri hazır ettiğin zaman söyle Sarp'cığım.
Evet abi çimen işi biraz sakat.
Çimen bizim işimiz kardeşim.
Çünkü soldan topluyor, arkadan toplayamıyor ama pardon yani. Anladın sen.
Arkadan toplaması için arkadakini de açman lazım da neyse sen
Açıyorum da abi aynı hizada değiller ki.
ha, bir kere daha dolanacaksın o zaman.
Hop lan lan.
Evet. Hop bir dakika lan ne iş?
O nasıl laglı ya?
Abi sen göm bakayım ona bir tane.
Yıkılmadı mı? Al bunu ulan.
Yok yıkılmadı ya. Niye lan yıkılmadı bu?
<laughs>
Ya oğlum bak hasta etme beni, yıkıl. Dur dur bir daha keseceğim dur. Şuradan şöyle bir olaya gireceğim. Ya arkadaş evet tamam.
Tamam mıdır? Şimdi bak nasıl alacağım abi, yıkılsın.
Tamam abi. Evet kardeşim.
Aha. Geliyorum.
Oğlum o kepçe ne lan, ne lan öyle?
<laughs> Çok dur dur.
Karga burnu gibi.
Alacağım abi senin için.
Yandan al.
Aynen.
Hadi bekliyoruz bakalım kardeşim. Sen bu arada onu al, ben de çimleri halledeyim, iyi mi?
Aynen aynen.
Çünkü hayvancıklarımız aç kaldı kardeşim. Onlara bir yiyecek verelim, değil mi taklitçiler? Evet şimdi. Şunu bir toparlayalım. Yalnız harbi bizim tarlayı poh götürüyor abi.
Değil mi?
Ya biz ne yapalım biliyor musun Sarp?
Ne yapalım abi?
Böyle odunculuktan güzel parayı vuralım. Her şeyi alalım abi. Böyle en baba ilk önce biçer döver alacağız tabii.
Bence de. Aynen aynen. Bir tane daha lazım. Hop lan. Abi nasıl kapatıyorduk bunun ağzını?
Abi sağ klik
Hop. Ha, sağ klik evet.
sağa sola hareket ettiriyorum galiba veya yukarı aşağı. Evet bakayım ikinci sefer geçti.
Hadi becereceğim. İlk ilk deneyişimde becermek istiyorum bu işi de.
Gayet güzel.
Aç bakayım.
Evet abi. Şimdi şöyle bir rayını oturtturalım burayı biz.
Heh.
Yarım yamalak çekmişiz abi. Evet doldur abicim doldur. Taklaya gelme hadi bakayım.
Abi alamıyorum.
Niye alamıyorsun abi?
Çünkü çok kökü çok kalın. Dalından tutacağım. Dur. Heh. Aha. Hop lan ne oluyor? Heh. Şimdi olacak.
Evet şunu bir toparlayalım abi tekrar. Bir dakika şöyle döneceğim. Biz sen yemlik vagonunu çalıştırmamışsın. O yüzden şey oluyormuş ya.
Abi yani normalde çalıştırdım da şey olayı sakat.
Tamam o ikinci turda alıyor işte. Tamam şöyle bir toparlayalım şuraya.
Hadi başaracağım. Ulan al bunu be. Al bunu be koçum benim, hadi be.
Al bunu be ya. Ulan eski tarlacılardan kim kaldı be kardeşim?
Evet abi yapıştır bakalım. Şimdi çok güzel.
Ulan bakta kaldım ya.
Ya orası zaten abicim bug'lı orman ya.
Abi bu nasıl tutamıyorsun sen bu? Ya bu nasıl alet ya? Sat bunu abi.
<laughs> Hop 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 bir dakika dur.
Hop. Ben mi beceriksizim anlamadım da.
Şöyle geri gel. Geri gel kardeşim.
Heh.
Geri gelsene taklacı. Şöyle genişten alalım buraya. Ya bir dakika şu ileriden bir dönüp geleyim ya.
Ulan. Ulan ben inat ettim. Seni alacağım oğlum. Seni alacağım.
Seni bulacağım oğlum.
Sen ağaç mı ağaç bana var ya. Ulan biz ne ağaçları taklaya getirdik.
Seni bulacağım. Ha, evet şöyle al abi. Evet ver gazı abicim. Ver gaza.
Ver gazı.
Bu arada doluyor mu abicim şeyimiz? Tamam çok güzel. Evet doldur abi. Çok güzel. Harika gidiyoruz be ya.
Abi nasıl gidiyor durumlar?
Abi ben topluyorum ya. Şurayı bir vagonu doldurup ineklere bir güzel yemlik atacağım. Parayı vurduk gene ya. Sıkıntı yok.
Değil mi?
Evet. Parayı vurduk yani iki yüz iki bin.
Ya bir dal bir dalı almak bir, bir abi al, bir, bir dal almak bu kadar zor olmamalı ya.
Alırım bir daha. <laughs> Abi öyle yani. Farming oynuyorsun ya.
Sen nasıl alıştın abi buna?
Abi ben biliyorsun yani artık bizde sıkıntı yok.
Evet abi ama ben bunu alırım.
Ben bu oyunu bozarım.
Aynen.
<laughs>
Dur. Al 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 lan oğlum. Alsana.
Abi yapıştır.
Alsa alsana kardeşim.
Taklacı. Ne iş abi alamadın mı daha ya?
Aha şimdi alıyorum. Tamam. Gel buraya.
Ya aslında ilk başlarda biraz mindfuck oluyorsun ama sonradan e, alışınca alışınca abi öyle hemen zart diye gelmez.
E tuttum gelmiyor.
Yukarı doğru kaldıracaksın.
Abi gözünü seveyim ben taklaya geldim o zaman.
Yukarı kaldır abi şeyi.
Asıl yukarı kaldırınca gelmiyor işte. Çünkü biraz yukarıda zaten.
Acaba o bir dakika başka bir ağacın üstüne düştüğü zaman gelmiyor Sarp. Hani takılmışsa başka bir ağaca.
Abi şu anki durumumu görmen lazım. Bir gel bakayım.
Dur dur geleceğim. Şurayı bir toparlayayım.
Ulan Sarp'ın ağaçla imtihanı diye film çıkar ve bundan.
Şurayı toparlayayım. <laughs> Aynen abi.
beş dakikada uğraşıyorum gözüm.
Ya herkes benim gibi pro değil yani o ağaç işlerinde biliyorsun Sarp.
Ya abi.
Şimdi konuşturma beni yani burada.
Ya abi ben eski oduncuyum da böyle teknolojiye ayak uyduramıyorum.
<laughs> Değil mi abi? Senin eline vereceğim baltayı, vereceğim kırbacı.
Aynen. Vereceksin kırbacı, alacaksın kırbacı, daha sonra traktörle ittireceksin abi. Bizim eskiden köyde böyle yapılıyordu.
Aynen abi. Aynen.
Hiç hiç bak bak demeyin abi. Farming'de ittireceksin traktörle.
Aynen abi.
Ya ben yalnız
Abi ben her yeri alıyorum, dayanamıyorum şu an.
neredesin bakayım sen?
Hop bir dakika.
Neredesin abi sen?
Ben çimleri alıyorum ya Sarp.
Bizim tarlada mısın?
Aynen.
Abi çimler vay.
Abi her yeri alıyorum. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Hatta bir dakika lan, şuradan insan ne olur? Dur şurayı düzgün bir şekilde alayım. Dur lan taklacı. Çekil oğlum, tam da önüme geldin ya. Ulan ne adamsın ya.
Erkek adamın tırı landır.
Kendi gerisi yalandır kardeş.
<laughs> Abi odunculuğa geri dön.
Hop hop hop. Abi şunları bir toparlayayım ben. Lan neyse bu kadar çim yeter ya.
Abi bir götürelim ya ama ineklere.
Yesin. Aynen götürelim abi. Şunu bir
Merak ediyorum nasıl.
şunu bir havaya kaldırayım ben. Hop bir dakika lan, taksana onu.
Lan taklaya gideceğiz.
Evet bu arada şunu da bir durduralım.
Araç ne güzeldi.
Tamam abi.
Evet abi şimdi ne oluyoruz?
Şimdi ineklere şunları bir götürelim abi. Zavallılar aç kaldılar. Onları bir doyuralım.
Geliyorum abi.
Tamam mı? Onları bir güzel bir şekilde doyuralım.
Evet abi ben seni takipteyim.
Aynen gel abi. Sen neyle geliyorsun?
Hop lan!
Tırla mı ya?
Abi dur.
Tırla mı geliyor? Şeyle ha. Pick-up'la geliyorsun. Bir dakika ben şunu bir bırakayım.
Evet abi hadi. Ulan inekler bize küfür edecek yemin ederim ya. Çok az götürüyoruz yavrucaklara. O kadar ineğimiz var.
Yok lan yine var bayağı.
Var mı?
Aynen.
Ha iyi o zaman. Abi <laughs>
Hop! Abi. Ulan aşağı düştüm. Bir dakika dur. Şimdi.
Of spin attım ha.
Nerede? Karşıda.
Ulan beni sen düzelt.
Tamam. Vay kardeşim. Beni geçiyorsun hemen böyle.
Aynen abi pick up.
Oğlum ben çalışıyorum çalışıyorum. Bak görüyorsun değil mi? Senin gibi böyle boş beleş gezmiyorum.
Of lan taklayı. Ulan.
Boş beleş gezmiyorum.
Abi. Ben senin şu an lojistik desteğinim.
Lojistik bizim işimiz. <laughs>
Aynen öyle abi biliyorsun. Bak bak bak.
Sen şimdi o, o ağacı atamadın değil mi?
Bak drift bak. Oo süper geldim be.
<laughs>
Tam drift. Abi geliyorum. Heh.
Gel abi gel sen.
Nerede?
Gel ben bunları bir götüreyim. Şu inekçikleri bir besleyelim.
Işıkları nasıl yakıyorduk?
Ondan sonra F tuşuyla. Hatta ben de yakayım ya.
F E.
Bir daha F tuşuna basarsan arka ışıklar yanıyor traktörlerde. Senin araçta ne yanar bilmiyorum abi. Hop kardeşim kornaya basmasana taklacı. Bak senin çiftçilik.
Yol ver, yol ver. Yavaşsın kardeşim lan, yol ver. Lan taklaya geldi.
Hop taklaya gel. Abi yapıştır bir dakika dur. Şöyle bir içeri girelim kardeşim. Tamam mı?
Evet abi.
Bunu şöyle bir inekleri bir besleyelim.
Geliyorum abi.
Hop.
Evet geldim. Ulan çok güzel. Bak daha samanlar duruyor değil mi?
Şimdi ıslık olayını bir deneriz. Ama seni büyük bir ihtimalle trollemişler Sarp.
Abi unuttum yani sanki bir dokuza mı basıyor sıfır mı bir şey yapıp ulan trollediyseniz ayıp ediyorsunuz bak ben saf çocuğum yapmayın gözünüzü seveyim ama ne yapayım güzel geldi yani öyle bir şey olsaydı güzel olurdu hani ıslık çalıp gelmeleri.
<laughs> Aynen abi. Bak bak bir dakika bak.
Yok mu yani öyle bir şey?
Yok oğlum öyle bir şey yok ya.
Oo gene iyi doluyor ha.
Aynen aynen. Oo fullledik abi.
Oo abi yiyin bakayım takliyle.
Yiyin bakayım taklitçiler.
Dur yerken gör.
Bak size yem verdik yem.
Hadi gel. Gel koçum. Hamdi gel oğlum. Hamdi bak.
Islık ıslık.
Bak.
Islık çal abi. Islık.
Ulan ıslık çalmayı da bilmiyorum ki.
Islık bağır abi. Islık.
Islık.
<laughs>
Islık çalıyoruz. Islık. Abi o zaman ben gideyim marketten bir ıslık çalayım. Ay. Berbat espri.
Bizim mahallede bir köpek vardı Joe. İsmi Joe'ydu.
Aa abi şuna bak.
Ondan sonra ona, ona böyle çağırırdım abi sürekli.
Ulan Hamdi'ye bak. Abi Ham Hamdi uyudu.
Abi ben şöyle şu senin ağaca bir bakayım.
Gece oldu uyuyor bunlar.
Ne yapmışsın bir görelim.
İn sonra abi. İn geleyim.
Gel abicim. Geldin mi?
Yok abi dur. Heh.
Tamam in bakayım bir.
Abi ne güzel almışım ya. Oh.
Hop!
<laughs>
Oğlum ben onu indiririm. Ben bu oyunu bozarım.
Abi ne yapıyorsun bak.
Abi buradan bu gelmez dur. Oğlum bu zaten şeyin kendisi bug'a girmiş. Ağaçla bir alakası yok ki.
Abi gerçekten ıslık olayını gerçekten varsa e, videonun altını yorum olarak atsınlar abi. Biz onu görelim.
Aynen abi.
Ee, bakalım abi.
Aynen aynen. Şu,
Varsa öyle bir şey güzel olur. Çünkü yemek yesinler yani. Abi abi dikkat et de tak gelmeyelim.
aynen. <laughs> Aynen abi takliye gelmiyor. Ya Sarp'cığım sen bunu nasıl şey yaptın ya?
Abi ne bileyim ya ulan.
Abi
Abi şuna bak ya.
dur ulan dur. Şöyle bir son kez iteceğim.
Kap beni abi kap beni. Hop.
Hop taklaya gelecek.
<laughs>
Lan oğlum o şeye takılmış ya ağaç köklerine takılmış da.
Aynen.
İn abicim in. Neyse buna uğraşırız Sarp'cığım.
Aynen.
Aynen güzel para yaptık. Fena para yapmadık yani.
Aynen abi.
Ee, ineklerimizi besledik. Sonraki bölümde ne yapalım Sarp'cığım?
Abi sonraki bölümde ilk önce bu ağacı cidden başarılı bir şekilde attıktan sonra birazcık tarla ile ilgileniriz. Ee, ve
Abi hatta aynen öyle yaparız. Hatta belki aynen aynen ara ara belki vakit bulabilirsek birkaç ağaç kesip para yaparız seninle.
tarla ile ilgileniriz. Aynen aynen.
Şu biçer döveri falan değiştiririz abi. Çünkü her bölüm ay,
Aynen aynen. Çünkü abi videoda uğraşılmıyor çünkü biz gerçekten uzun sürüyor biraz bunları.
hayır uğraşılmasından ziyade uğraşırız da E, her bölüm aynı oluyor.
Yani bütün video bir ağaçla geçiyor.
Aynen, her bölüm aynı oluyor.
Aynen.
Mesela geçen bölüm de ağaç kestik.
Aynen. Aha.
O yüzden bunu engellemek için e, biz bu ağaçları bölüm harici keseriz.
Evet.
Ondan sonra işte yeni araçlar alırız. Yeni araçlarla tarlamıza da özen gösteririz falan filan yani.
Ya ki her zaman böyle uzun sürmüyor almamız. Ki mesela atıyorum bir meşe ağacı diktik zaten kırk bin falan veriyor. üç tane yapsak yüz yirmi bin. Cukkalarız abi.
Aynen abi, biz bu bug'ı güzel kullanacağız yani. <laughs> Ya şimdi e, güzel bir bug.
Aynen aynen.
Bu arı kovanında vardı daha önce. E, artık yeni bir update gelmeden olaya girelim abi.
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar.
Ulan atlayacağım ulan taklaya geleceğim.
Umarım keyif almışsınızdır. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Taklaya gelmeyin.
Abi ben mindfuck oldum. O benim lafım değil miydi ya?
Ya abi seni böyle tufaya düşürürler işte kardeşim.
Abi yemin ederim bak tam sen oyunsuz kalmayın diyeceğim. Ben taklaya da gelmeyin diyecektim. Ulan lafı ağzıma tıkadın iyi mi?
<laughs> Evet abicim, ara sıra olur böyle şeyler.
Neyse abi. Evet abi.
Görüyorsun değil mi? Taklitçilerin kralı var kardeşim burada. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.